Birinci olmak için en fazla ürünü satmaya çalıştık. Müşterilere daha iyi hoş davranmaya çalıştık.
Bazılarımız müşteriyle ilgilendi, bazılarımız kasada müşterilere uygun fiyatlar söyledik. Bir müşteri varken diğer müşteriye birimiz baktık.
Bence birinci olacağız. Bence en iyi fazla parayı bağışı biz topladık.
Önemli olan oy toplamak değil, önemli olan bizim mutluluğumuz da değil. Önemli olan o lösemi çocukların mutluluğu.
Yarışmamız çok güzel geçti. Lösemi çocuklarına bağış yaptığımız için özellikle lösemiye yardım ettiğim için kendimden gurur duyuyorum.
Fişler astık. Yeterince insan çağırmaya çalıştık. Bir şey alanı biz not defteri veriyorduk.
Afişler astık ve müşterileri olabileceği kadar çağırmaya çalıştık. Lösemin çok önemli olduğunu, lösemi çocuklarının yardıma çok muhtaç olduğunu öğrendim.
Biz 4 hafta boyunca lösemili çocuklar için dükkanımızda çalıştık, onlar için uğraştık. Onlar için elimizden ne gelirse yapmaya çalıştık.
Ben burada bir takım eşyaları satarak LÖSEV'e katkıda bulunmaya çalıştım. Yeni fikirler üreterek de daha çok satmaya çalıştım.
Fikirler ürettik, kampanyalar yaptık kendimize özgü. Daha çok LÖSEV'e katkıda bulunmak için, daha çok satış yapabilmek için kendimize özgü kampanyalar yaptık.
Bu yarışma bana daha çok LÖSEV kardeşlerimize yardımda bulunmayı ve daha çok kendimi geliştirmeyi öğretti.
Bence birinci olabileceğiz. Olamasak da artık hiç üzülmememiz lazım. Çünkü sonuç hayırlı bir yere gittiği için, biz de hayırlı bir iş yaptığımız için çok güzel bir işe geliyor. Birinci de inşallah oluruz.
Her müşteriyle iyi bir anımız var. Hepsi bize LÖSEV'e katkıda bulunmak için fazla fazla paralar verip daha çok katkıda bulunuyorlar. Bu da bizi çok sevindiriyor.
Burada ben daha çok bilinçlendim. Daha çok her şeyin değerini anladım. Daha çok engellilere, lösemilere daha çok yardım edebilmemizi anladım.
Bence olabileceğiz. Eğer olamazsak da üzülmeyeceğim. Çünkü burada bir katkıda bulunacağız. O yüzden hem sevineceğim hem üzüleceğim aslında yapamazsak ama eğer yapabilirsek de tabii ki de sevineceğim.